Evet değerli arkadaşlar, duyduk kayıt sesini ve yarışmamız başlıyor. Geldik kime? Platolara. Dağları görmüştük. Geldik ikinci sırada plato diyoruz. Peki plato nedir? İlk önce Platon'un resmi tanımını yapıyorum. Kitap tanımını. Plato dediğimiz şey, plato çevresine göre çevresine göre yüksekte yer alan akarsu ile parçalanmış düzlükler. Evet, evet. Tanımı gördük mü? Gördük. Ne diyor? Çevresine göre yüksekte yer alan akarsu ile parçalanmış düzlüklerdir diyor. O zaman plato bir yeryüzü şekli mi? Evet, yeryüzü şekli. Peki yeryüzü şekillerin oluşumunda iç kuvvetler yapar, dış kuvvetler yıkar. O zaman platoyu yapan iç kuvvet kimdir acaba? Bakın burada bir kelime var. Hangi kelime? Yüksekte. O zaman bu bir yükselme mi? Yükselme. O zaman kelimelerimizi kontrol edelim. Alçalma, yükselme, çökme. Bunlar dördüncü zaman olaylar değil miydi? Evet, dördüncü zaman iç kuvveti epirojenezdi. O zaman Platon'un oluşumunda etkili olan unsur epirojenez. Çünkü yükselme, alçalma, çökme ifadeleri epirojenezi nitelendiriyor. O zaman plato yapan epirojenez. Peki yıkan kim? Parçalayan kim? Akarsu. O zaman dış kuvvetimizde kim olacaktır? Akarsu olacaktır diyoruz. Bu kitap tanımı. Şimdi de Selman Hoca tanımı. Bir de benim tanıma bakalım. Ben biraz değişik yapıyorum Platon tanımını. Şöyle yapıyorum. İlla ki hepimiz okul okuduk. Sınıflarda bulunduk. Önümüzde sıralar vardı. Gözünün önüne getir bakayım sırayı. Getirdin. O zaman sınıftaki sıraya plato denir. Sınıftaki sıraya plato denir. Mesela sınıf olarak düşün. Şurada sıramız var. Oturduğumuz sıra. Çevresine göre yüksekte mi? Yüksekte. O kalemi koyduğumuz yerde böyle çizikler var, boşluklar, doğru mu? Ha, akarsu tarafından parçalanmış düzlük mü? Düzlük. İşte sınıftaki sıraya plato denir. Sınıftaki yere ova denir. Doğru mu? Bakın yer, ova. Peki Sınıftaki sıranın üzerinde böyle derin çatlaklar var mı? Yok. O zaman platolarda fay hattı olmaz. Peki yere bak. Bak yere. Baktık. Ne var? Ova. Peki ovalarda çatlak var mı? Evet var. O zaman fay hatları nerede olur? Ovalarda olur. O zaman sınıftaki yere ova denir. Çevresine göre alçaktaki düzlük. Sınıftaki sıraya plato denir. Çevresine göre yüksekte yer alan akarsular parçalanmış düzlükler dedik. O zaman hemen bakın sınav anında bile çözersiniz. Mesela sınava girdin çözüyorsun. Plato mu geldi? Hemen sırana bak. Çevreye göre yüksekte akarsuyla parçalanmış düzlük. Üzerine çatlak var mı? Yok. Fay hattı yok. Peki o zaman Türkiye plato bakımından oldukça zengin bir ülke mi? Evet. Niye? Çünkü yükselmeden dolayı. Zaten dördüncü zamanda ne yaptık? Toptan yükseldik. O zaman Türkiye'nin plato bakımından zengin olmasının nedeni dördüncü zamandaki toptan yükselmedir. Yani epirojenez. Hangi kısmı? Regrasyon. Neymiş? Regrasyon olayı yaşamamız. Yani karanın yükselerek deniz seviyesinin gerilemesi olayı. Peki baktığımızda Türkiye'ye plato bakımından en zengin bölgemiz İç Anadolu bölgesidir. Çünkü tabaka halinde yükseldiği için plato bakımından en zengin İç Anadolu. Peki plato bakımından en fakir bölgemiz tabii ki Karadeniz. Çünkü Karadeniz'de platonun oluşmasına izin vermeyen kimlerdi? Dağlardı işte. Karadeniz aşırı engebeli olduğu için, çünkü platoda düzlük lazım. Aşırı engebeli olduğu için plato bakımından en fakir bölgemizde Karadeniz diyoruz. Peki Türkiye'de batıdan doğuya doğru gittikçe yükselti ne yapıyordu? Artıyordu. O zaman platoların yükseltisi de ne yapıyor? Artıyor. Batıdan doğuya doğru gittikçe platoların yükseltileri artar. O zaman fiziki haritada renkleri değişir. O zaman her platonun rengi aynı değildir. Yeşille gösterilen plato var mı? Var. Sarıyla gösterilen var mı? Var. Kahverengiyle gösterilen var mı? Varmış demek ki. Peki platoların yükseltisi değiştikçe üzerinde yapılan ekonomik faaliyet türleri de değişir mi? Değişir. Alçak platolarda yerleşme, Çatalca Kocaeli gibi. Orta yüksekli platolarda tarım, İç Anadolu'dakiler gibi ve yüksek platolarda hayvancılık faaliyeti yapılıyor. Değil mi? Erzurum, Kars'ta olduğu gibi. Demek ki alçak platolar daha çok yerleşme amaçlı. Orta yüksekli platolar yerleşmenin yanı sıra tarım amaçlı ve yüksek platolarda ise hayvancılık faaliyeti olarak ne yapıyor? Karşımıza geliyor diyoruz. Peki yine geldik şimdi de nereye?
Platonun ne olduğunu öğrendik mi? Öğrendik. Şimdi de oluşumlarına göre, oluşumlarına göre platolar diyoruz. Oluşumlarına göre platolar. Yöntem. Oluşumlarına göre platolarda çift isimliler farklı, tek isimliler aynıdır. O zaman oluşumuna göre platolarda çift isimler, yani birden fazla ismi olanlar farklı, tek isim olanlar aynıymış. Peki e buna kazandıracak bana. Birazdan çift isim tek ismi göreceğiz. Ha, işte çift isimler farklıymış, tek isimler aynıymış. E ne yapayım yani hocam? Ha, işte şunu yap. Not. Sen sen ol. Sorularda her zaman çift isimli işaretle. Demek ki plato sorularında her zaman ne işaretleyecek misin? Çift isimli. Hiçbir zaman bir plato sorusunun cevabı tek isimli olamaz. Tek isimler sadece istikamet sorularında kullanılır. Bir plato sorusunun cevabı her zaman çift isimli. Bakın en son sorulan plato sorusuna bakın. Vegetasyon süresi en uzun olan cevap neydi? Erzurum Kars platosu. Daha önceki yılki plato sorusunun cevabı neydi? Taşeli Teke. Demek ki çift isimli olacak platoların çözüm cevabı. Peki oluşumlarına göre platolarda bir. İlk önce volkanik yani lav örtülüler. Lav örtülü platolar. Peki volkanik yani lav örtülü diyorsam hangi bölgeden aramam gerekir? Doğu Anadolu'dan. Çünkü Doğu Anadolu bölgesi volkanizmanın en etkin olduğu bölge miydi? Evet. Burada kim var? Erzurum, Kars. Aslında Erzurum, Kars, Ardahan. Ama biz birleştirdik. Erzurum, Kars oldu. Kaç isimli? Çift. Erzurum, Kars. Çift isimli mi? Evet. Peki bu Erzurum, Kars platosu Türkiye'deki en yüksek plato mu? Evet. En yüksek platoymuş. Kahverengi renk ile gösterilir. Demek ki platolar da kahverengi renkle gösterilebiliyormuş. Peki yine baktığımızda o kadar yüksek ki sert karasal iklim görülür. Bakın burada sert karasal iklim görülmesinin nedeni yükseltisinin fazla olmasından dolayıymış. Peki sert karasalsa yerdeki kar ne zaman eriyor? Yazın, çünkü ilkbaharda yeterli sıcaklığa ulaşamıyor. Peki yerdeki kar yazın eriyor ise havadaki yağış da yazın artacaktır. Çünkü karasallığın en temel mantığı yerdeki kar ne zaman erirse havadaki yağış da o zaman artar. Mesela ılıman karasalda, İç Anadolu'da, doğru mu? Yerdeki kar ne zaman eriyor? İlkbaharda. Havadaki yağış ne zaman artıyor? İlkbaharda. Erzurum Kars'ta kar ne zaman eriyor? Yazın, çünkü ilkbaharda eriyemiyor. Hala sıcaklık düşük. Yazın eriyor. Yağış ne zaman artıyor? Yazın. O zaman Erzurum Kars platosunda yaz yağışları belirgindir.
O zaman burada yüksek boylu çayırlar vardır. Peki baktığımızda yaz yağışı belirgin olduğu için büyükbaş mera hayvancılığı yapılır. Demek ki buradaki ekonomik faaliyet neymiş? Büyükbaş hayvancılık. Nedeni yaz yağışının belirgin olması. Çünkü otlar kurumuyor, hala canlı kalıyor yaz yağışıyla ve bu da büyükbaş hayvancılığa neden oluyor diyoruz. Peki yine baktığımızda, yine baktığımızda toprağı en verimli platodur. Bak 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 bak. Toprağı en verimli plato niye? Çünkü buradaki toprak o çayırların çürümesiyle oluşuyor. Yani çernezyom oluşuyor. Peki çernezyom toprak yerli toprakların en verimlisi değil mi? Evet. O zaman burada toprak on numara. Düşün. Bayramı tut. Buraya depe taklak dik. Bayram bile büyür burada. Öyle bir toprak var. Ama kedi bile damdan dam atlarken ne yapıyor? Donuyor. Ha, o yüzden burada tarıma uygun olmamasının nedeni topraktan değil iklimden kaynaklanıyormuş diyoruz değerli arkadaşlar. Ve Erzurum Kars Platosu ile ilgili bilmemiz gereken unsurlardan birisi de vejetasyon süresinin en kısa olduğu platodur. Yani vejetasyon süresi şu: bir bitkinin doğum anıyla ölüm anı arasında geçirdiği süreye vejetasyon deriz. E burada kışlar çok uzun, doğru mu? Ha, sıcaklık hemen artmıyor. Sıcaklık zaten ta yazın başında artıyor. Ürünü yazın başında ekiyorsun, yazın sonunda hemen geri söküyor. Doğru mu? Vejetasyon süresi neredeyse üç ay. Yani üç ay içinde bitkiyi ekeceksin, büyüyecek, yetişecek, toplayacaksın işte. Çünkü kış soğukluğu çok uzun sürüyor. Bu da vejetasyon süresini ne yapıyor? Kısaltıyor diyoruz. Volkanik platolarda, yani lav örtülü plato Erzurum Kars platosunda dedik. İkinci plato türümüz karstik platolar. Karstik plato. Peki karstik dediğime göre hangi bölge? Akdeniz. Çünkü Akdeniz'in kodu karstiktir. Kim var? Teke, Taşeli. Kaç isimli? Bir, iki. Yine bir çift isimden karşılaştık. Evet. Peki Taşeli Teke platosu karstik olduğuna göre yüzey suyu azdır. Çünkü karstik yapının en önemli özelliği suyu cort diye sızdırır. O yüzden yüzeyde su ne yapmaz? Kalmaz. Peki cort diye sızdıysa su nereye gitti? Tabana. O zaman yüzey suyu azdır ama taban suyu seviyesi yüksektir. Peki tabana kaçan bu su tabanda uslu duruyor mu? Hayır tabii ki de. Orayı ne yapıyor? Eritiyor işte. Ve mağara oluşuyor mu? Oluşuyor. O zaman burada mağaraların tavanı ne yapıyor? Çöküyor. O zaman karstik platolarda çökme deprem riski fazladır. Kim fazlaymış? Çökme deprem riski fazlaymış diyoruz. Yine baktığımızda, baktığımızda bu karstik platolarda Arazi yapısından dolayı tarıma uygun değildir. Çünkü yüzey su yok ortalıkta. Toprak, tuz ve kireç oranı yüksek. Tarıma uygun değil. Dikkat! Çok önemli bir bilgi. Bu Taşeli Teke platosu. Nasıl plato? Engebeli platolardır. Ha, birinin üzerinde Bey Dağları, diğer üzerinde Katrancı Dağları var. Ona hani plato düzlük olacaktı. Bakın çevresine göre yükseklik düzlük. Ama bunların üzerinde ne varmış? Dağlar varmış. Peki bu neyi kanıtlar? Bakın plato, platonun üstünde dağ. O zaman burası engebeli bir plato. Doğru mu? Zaten hani kıl keçileri olacak orada. Kıl keçileri engebeli yerde değil miydi? Evet, burada da dağ olduğunu o kanıtlıyor zaten bize. Peki neyi kanıtlar bu? Bu şunu kanıtlar. Hani Anadolu'da ilk oluşan yüzey şekilleri kimlerdi? Dağlardı. Bunun kanıtı neydi? Balık fosillerinin dağların zirvesinde olması. Ama sürekli bunu soracak değil adamlar. Kalkarlar kanıt olarak bunu da sorabilirler. İşte platolar üzerinde dağların yer alması burada jeolojik sıralamayı gösterir bana. Demek ki Anadolu'da önce dağlar oluşmuş, sonra plato olarak yükselmiş. Çünkü dağlar üçüncü zaman, plato dördüncü zaman. Demek ki önce dağ oluşmuş bu arazide, sonra arazi toptan yükselince bu plato üzerinde kim kalmış? Dağ kalmış işte. Demek ki engebeli plato mu? Evet, o zaman bu platoda ulaşım zor. Tarım alanı dar. Sanayileşme zor. Nüfuslanma az ki Türkiye Cumhuriyeti'nin en tenha nüfuslu yeridir. Bakın Hakkari bölümü falan değil. Türkiye'nin en tenha nüfus yeri Taşeli Teke'dir. Beş tane yörük çoban, on tane de kıl keçisi var. Başka Allah'ın kulu yok orada. Doğru mu? Ha. Doğru mu? Doğru. Peki toprağı en verimsiz plato burası işte. Çünkü karstik bir araziye sahip diyoruz Taşeli Teke için. O zaman gerçek alanı ile iz düşüm alanı arasında farkın en fazla olduğu platodur. Bakın karstik plato ama engebeli olduğu için gerçek alanıyla iz düşüm arasında farkın en fazla olduğu plato. Erzurum Kars ise gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasında farkın en fazla olduğu platodur. Çünkü gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark yükseltiye bağlıdır. Ve en yüksek plato işte Erzurum Kars, fark fazla. Gerçek alan ile iz düşüm alanındaki fark engebeye bağlı. O zaman en engebeli platom Taşeli Teke. En yükseği, en engebelisi. Peki bir diğer plato türümüz Peneplen plato.
Neymiş arkadaşlar? Peneplen plato. Yani yontuk düz. Yontuk düz. Peneplen. üç. Yontuk düz. Yani peneplen. Kimdi bu? Çatalca Kocaeli platosu. Kaç isimli? bir, iki. Doğru mu? Yine bir çift isimli oldu. Peki Çatalca Kocaeli platosu yükseltisi en az olan platodur. <coughs> Yeşil renk ile gösterilir. Hangi renkle gösteriyoruz? Yeşil renk. O zaman beş yüz metrenin altında mı? <coughs> Evet, altında. Peki yine baktığımızda Çatalca Kocaeli platosuna yeşil renkle gösterilir dedik. Nüfuslanmanın, nüfuslanmanın en fazla olduğu platodur. Sanayileşmenin en yüksek olduğu plato. Çünkü üstünde İstanbul var. Doğru mu? Yine baktığımızda tektonik deprem riski en fazla olan platodur. Ana, hani platolarda deprem olmayacaktı? Hani fay hattı yoktu? Ama Çatalca Kocaeli bu özelliğe uymadı. Arazi hem peneplen hem birinci zaman arazisi hem de birinci derece deprem bölgesi. Bir de plato. Ha, niye böyle olmuştu hatırlayın? Burası dördüncü zamanda çat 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 kırılmıştı işte, doğru mu? O yüzden birinci derece deprem bölgesi haline gelmiş miydi? Evet. Demek ki peneplen platomuz da buymuş değerli arkadaşlar. Dördüncü ve son plato türü. Tabaka düzlükleri. Tabaka düzlüğü platoları. Yani yatay duruşlular. Yatay duruşlu. Bunlar tek isimli olacak. Kimler var? Cihanbeyli, Haymana, Bozok, Obruk, Yazılıkaya, Uzun Yayla, Antep, Urfa platoları. Bakın bunların hepsi ne oldu? Tek isimli oldu. O zaman tek isimli olanların oluşumları aynıymış. Çift ismi olanların oluşumları birbirinden farklıymış. Mesela sana bir soru sordular platolarla ilgili. Bir soru sordular. Soru. Ha. Seçeneklere bakalım. A. Cihanbeyli. B. Haymana. C.
Bozok. D. Uzunyayla. E. Taşeli. Bu sorunun cevabı nedir? Ona. Hocam soru sormadın ki cevabını bulalım. Ha, neydi? Çift isimler farklı, tek isimler aynı. Not. Sorularda her zaman çift isimli işaretlenir. Bakın kaç tane çift isimli var? Bir tane. Hangisi? Taşeli. Bak sana şunu yapmaz. İşte Taşeli ile Teke'yi beraber vermez. Onun çift isimli olduğunu artık kendin bileceksin. Teke, Taşeli. Çift isimli mi? Evet. O zaman cevap budur işte. Yukarıda neyi sorarsa sorsun. Aşağıda cevap bu olur. Bak plato sorularında, istikamet sorularında bunlar kullanılır. Plato sorularında çift isimliler kullanılır. Doğru mu? Peki, peki hocam iki tane çift isimli olursa? Ha, o zaman şurada da ne diyeyim? Erzurum diyeyim. Erzurum, Kars. Çift isimli mi? Evet. İki tane çift isimli oldu. Yine cevap şunlar değildir. İkisinden biridir. Yüzde elliye indim olay, indi. Yüzde elliye inince ne yapıyorduk? Sallıyor muyduk? Hayır tabii ki de. Soruyu okuyorduk. Soruda ikisini birbirinden ayıran bir özellik verilecek. Dikkat edin, şunlara hiçbir şey yazdırmadım. Ama bunların özelliklerini anlattım. Niye? Çünkü ikisini birbirinden ayırabil diye. Zaten bir tane olsaydı gerek yoktu. Okumana bile gerek yok. Direkt işaretle. Ama iki tane olunca zahmet olacak ama soruya bir bak. Mesela dedi ki işte çökme depremlerin. E cevap Taşeli oldu. Doğru mu? İşte kış süresinin uzun olması. E Erzurum oldu. O zaman ikisini birbirinden ne yapmak için yaptık? Ayırmak için yaptık. Ama cevap her zaman çift isimli olacak. Peki tek isimler istikamette mi kullanılıyordu? Evet. Hepsi tabaka düzlüğü. Ama şu Obruk'un ismi bana çok manidar geldi. Diğerlerine göre çok değişik durdu. Çünkü obruk şekil bir karstik şekil değil mi? Evet. Mağara tavanlarının çökmesiyle oluşan derin çukura obruk deriz. Peki plato karstik plato mu? Hayır değil. Plato tabaka düzlüğü platosu. Ama kayacın yapısı yani litolojik yapı karstik sadece. Bakın sadece litolojik yapı karstik. Peki bunları nerede soruyorlar? İstikamet sorularında. Hatırlayın. Şöyle bir soru gelmişti. Dikkat edelim, K P S S'de çok zor demişlerdi o soruya, hani hatırlayın. Karabük'ten, Karabük'ten Konya'ya giden bir kişi hangi yüzey şekillerini sırayla görür diye sormuşlardı. Bakın Karabük'ten çıktım. Köroğlu dağlarını gördüm. Devam ettim Ankara'da. Haymana platosunu gördüm. Devam ettim Konya'da. Cihanbeyli platosunu görüp Konya'ya ulaşmıştım. İşte bu K P S S sorusu bakın. Ve sırayla işte istemişti. Köroğlu dağları, bakın Haymana platosunu gördüm. Konya varmadan da Cihanbeyli platosunu gördüm. Sırayla bu sırayı istemişlerdi. Demek ki bunları neyde kullanıyorlar arkadaşlar? İstikamet sorularında kullanılıyor diyoruz. Ama direkt plato sorusu sorulduğu zaman her zaman çift isimliler işaretlenecekmiş. Sorularda her zaman çift isimli işaretlenir diyoruz. Geldik şimdi de platoların haritasına bakalım.
Evet, platolarla ilgili bilgilerimizi gördük. Yöntemi öğrendiniz mi? Bakın çok güzel bir yöntem. Her zaman sıkıştın mı çift isimli yapıştır gitsin. Heh. Her zaman geçerlidir o. Geldik platoların haritasına bir bakalım. <clears throat> Evet, evet. Hemen tahtamızı temizledik. Evet. Abi akıllı tahta yerine biz alışmışız kara tahtaya. Gerçi şimdi beyazını kullanıyoruz ama biz yazıp çizmeden yapamayız. Çünkü sürekli sınıflarda derse girdiğimiz için biz öyle projeksiyondur, yani elektrik gitti mi ders anlatamıyor, öyle şeyler iyi şeyler değil abi. Evet bakalım abi. Geldik biz haritaya bakalım, haritaya, evet. Biz kitabı okumayız yazarız demiş adam. Evet. Platoların haritası. Bakalım. Evet, yine Türkiye haritamızı çizdik. Şurada kim var? Erzurum, Kars, Ardahan. Eka. Erzurum, Kars, Ardahan. Lav örtülü platomuz mu? Evet. Erzurum, Kars, Ardahan oldu. Peki şurada dikkat. Akdeniz tek taşını kendisi almış. Bakın tek taş. Teke, taşeli. Asla bunlar birbirini görmemiştir. Çünkü bakın şurada Antalya var, şurada Mersin var. Taşeli platosu Mersin'dedir. Taşeli. Mersin'den Antalya'ya giden bir kişi o zaman neyin üstünden geçer? Taşeli'nin üstünden. Peki Antalya'dan Muğla'ya giden kişi Teke'nin üzerinden geçer. O zaman Antalya bölümünde Teke, Adana bölümünde Taşeli platosu var. Karstik platolar mı? Evet. Şurada İstanbul'un olduğu yerde Çatalca Avrupa yakasında, Kocaeli Asya yakasında. Peneplen plato mu? Evet. Çatalca Kocaeli platosu. Yine çift isimli mi? Evet. Çift isimleri gördük. Geldik tek isimlere. Şimdi şu kim? Tuz Gölü. Şurada kim var? Ankara. Şurada kim var? Konya. Şurada Aksaray. Doğru mu? Şurada Kayseri. Şurada Sivas. Şurada Yozgat var. Doğru mu? Şurada Afyon var. Şu kısımda Eskişehir var dedik. Tabii şurada da The Antep ve Urfa var. Şimdi dikkat edelim. Ankara'dan çıktım yola. Hangi yoldayım? Konya yolunda. Ankara'dan çıktım. İlçesi Haymana.
Haymana Platosu. Devam ettim. Konya'ya varmadan Cihanbeyli. Konya'nın ilçesi. Ve kime ulaştım? Konya'ya ulaştım. Peki Aksaray'dan çıktım yola. Hangi yoldayım? Konya yolu. Kim var? Tuz Gölü'nün güneyinde. Aksaray'la Konya arasında. Litolojik yapısı karstik, kendisi tabaka düzlüğü. Obruk Platosu. Evet, Obruk Platosu'nu gördük. Şurada Eskişehir, Afyon, Uşak arasında kim var? Yazılı Kaya. Yazılı Kaya. O zaman hangi bölgenin? Ege bölgesinin bakın. Yazılı Kaya hangi bölgede kaldı? Ege'de kaldı. Evet. Şurada, şurada. Kayseri ile Sivas arasında kim var? Uzun yayla var. Kim varmış? Upuzun bir yayla varmış. Uzun yayla platosu. Yozgat'ta kim var? Üniversitesinde adı Bozok Platosu var diyoruz. Antep'te Antep Platosu, çok önemli isim koymuşlar. Çok değişik. Urfa'da da Urfa Platosu var. İşte bunlar da neler? Tek isimler. Bunların istikameti bilinecek. Bak biraz önce dedim, adam sormuş bak. Karabük'ten Konya'ya giden bir kişi sırayla hangi yüzey şekillerini sordu dedi. Bak şu hattı sordu. Tuz Gölü'nün güneyinde yer alan litolojik olarak karstik diye sordu. Kimdi sordu? Obru sordu. Bakın istikamet sorularında bunu sordu. Plato sorularında şöyle sordu. Vejetasyon süresi en kısa olan plato. Erzurum Kars platosu. Bakın demek ki normal plato sorularında çift isimler, istikamet sorularında tek isimler kullanılıyormuş değerli arkadaşlar. Böylelikle neyi gördük? Türkiye plato haritası. Yine bu harita üç defa çizilecek. Bakın bu yüzey şekillerini öğrenmenin en kolay yolu harita. Alacaksın dilsiz haritayı bir defa durduracaksın. Bak ben çizdim nasıl olsa hazır. on numara mis gibi. Durdur kaydı. Al önüne kağıdı. Bir bakarak çiz. Ondan sonra kapat. Bir de bakmadan çiz. Üçüncü çizdiğinde zaten bir daha unutmazsın arkadaş. Evet. Böylelikle platolarımızı da gördük mü? Gördük. Bir sonraki dersimizde kimle karşılaşacağız? Ovalarla karşılaşacağız. Bir sonraki ders görüşmek dileğiyle.